Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, bazı şeylerin bir hakikisi olur, bir de yapmacığı, benzeri, şekli olur. Bunlar görünüşte birbirlerine çok benzerlerse de ayrılıkları büyüktür. Mesela çiçekler. Bazı çiçekler yapıyorlar aynı hakikisi gibi, canlısı gibi. Halbuki kokusu yoktur onun. Gösterişi var ama kokusu yok. Gelişmesi yok, büyümesi yok. Meyveler de öyle. Bazı evlerde görürüz mesela portakal, elma, muz, üzüm aynı meyve gibi görünür. Çok dikkatli bakılmasa ayırt edilemez. Ama onda da koku yok, tadı yok, yenmez. Madenlerden, başka şeylerden yapılmış, gösterişten başka hiçbir şey yaramaz. Hayvanlar da öyle, hayvan şekli var, aslan yapıyorlar mesela, gösterişi aslan gibi ama onda da güç yok, kuvvet yok. Çocuklar bile ondan korkmuyor. Paralar öyle, <clears throat> sahtesi olur, hakikisi olur. <clears throat> İnsanlar sahte para yapıyor, aynen gerçeği gibi. Fakat insanların yaptığı sahte paralar kadar paraların da yaptığı sahte insanlar var. Evet aziz müminler, gerçeğiyle hakikisi hiç birbirine, gerçeğiyle sahtesi hiç birbirine benzemez. Şimdi insanlığın da öyle hakikisi var, imanın da hakikisi var, benzeri var, şekli var. Ashab-ı kirama baktığımız zaman aleyhimur ridvan, sanki onların imanı daha hakiki, daha gerçek, daha mükemmel. Biz de iman ettik diyoruz ama elhamdülillah müminiz. Fakat bizim imanımızla onların imanı arasında çok büyük fark. Onlar O iman aşkı ve şevkiyle daha elli sene geçmeden asr-ı saadetten ki Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında o zaman iki büyük süper güç olan dünyada, dünya hükmeden ve kimseyi konuşturmayan, başını kaldıranın başına vuran iki büyük güç vardı. İran İmparatorluğu'yla Roma İmparatorluğu. İkisini de mağlup ettiler. Hele İran'ın fethi akıl ve hafsalanın üstündedir. Hala anlayabilmiş değiller. Avrupalı tarihçiler, dünyadaki tarihçiler nasıl olur böyle şey? üç dört bin kilometre yol gideceksin. İklim şartları var. Zaten bu kadar yol giden askerde hal kalmaz. Bitap düşer. Onun gidip de İran gibi süper bir gücü mağlup etmesi akılın alacağı şey değil. Olacak şey değil ama Cenab-ı Hak dilerse oluyor tabii, oldu. Onlarda bu aşk ve şevk vardı. İman gücü vardı. Hazreti Halid radıyallahu anh Roma komutanlarından bir tanesine diyor ki "Ci'tukum min kavmin yuhibbunel mevte kema tuhibbunel hayat." Ben öyle bir kavimden geliyorum ki siz nasıl hayatı seviyorsunuz, yaşamayı istiyorsunuz, onlar da öyle ölümü, şehit olmayı arzu ediyorlar. O kadar şehadeti seviyorlar. Seve seve canlarını Cenab-ı Hakk'ın emri uğrunda feda etmeye hazırdırlar. E bu millete ne dayanır? Bu şehit olma aşk ve şevki çocuklara da sirayet etmişti aziz müminler. Ümeyr bin Ebi Vakkas radıyallahu anh daha henüz on beş yaşındaydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle muharebelerde çocukları çıkarır. Onu çıkardı, sen küçüksün dedi, yaşı on beşti. Sen harbedemezsin, sen daha çocuksun dedi. Ağlamaya başladı. Yalvardı, ya Resulallah, ne olur beni çıkarmayın. Ben zannettiğiniz gibi gerçi çocuğum ama güçlü kuvvetliyim. Ben çok iyi savaşırım, harbederim. Beni bu nimetten mahrum bırakmayın dedi. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun o yalvarması ve ağlaması karşısında ona izin verdi. Bir diğer çocuk sahabi Semre bin Cündüb radıyallahu anh, onu da çıkardı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Sen de çocuksun dedi. Onu da çıkardı. Ondan sonra Rafi bin Hüdeyc radıyallahu anh baktı ki çocukları çıkarıyorlar, o da küçüktü. Ayak parmaklarına basarak safların arasında durmaya çalıştı ki onu çıkarmasınlar, büyük görünsün. Onu da fark etti Peygamberimiz Aleyhisselam, sen de çık buyurdu. Sen de çocuksun. Kendi öz babası aziz müminler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şefaatçi oldu. Ya Resulallah, benim oğlum ki oğluna düşkünlüğüyle meşhurdu, o çok seviyordu oğlunu. Benim oğlumun çok büyük bir arzusu var. Onu çıkarmayın. Çok istiyor. Yalvarırım dedi. Babası oğlunun harbe gitmesine ve her an ölümle burun buruna gelmesine yardımcı oluyor, teşvik ediyor. Şu manzaraya bakın aziz müminler. Böyle bir hadise beşer tarihinde vaki değil. Kendi arzusuyla, isteğiyle ona diyorlar sen git harp etme. Hayır diyor, ben şehit olmak istiyorum. Kendi öz babası aracı oluyor. Peki kal madem öyleyse buyurdu. O daha önce çıkarılan Semre radıyallahu anh hazretleri de ya Resulallah onu bıraktınız, beni niye çıkardınız? Ben de girmek istiyorum. Ben onunla güreşirim. Onu eğer yenmezsem güreşte beni çıkarın dedi. Peki hadi güreşin buyurdu. Güreşince o Rafi'yi yendi. Madem Rafi kaldı ben de kalıyorum dedi. O da kaldı. Evet aziz müminler, böyleydi ecdadımız. Hayat tatlıydı. Bunlar biliyorlardı muharebenin ne olduğunu, kılıç darbelerinin ne kadar korkunç olduğunu. Ama Cenab-ı Hakk'ın rızası onlarda daha çok sev- sevgiliydi. Onu daha çok seviyorlar. Hayatı seviyorlar, yaşamayı seviyorlar ama Cenab-ı Hakk'ın rızasını daha çok seviyorlar. Mümin böyle olmalı. Cenab-ı Hak bizim canımızı, malımızı bizden satın almış. Ayet-i kerimede buyuruyor, bize cennet karşılığı canımızı ve malımızı bizden satın almış. Bizim değil. Onun uğrunda feda olsun. Bizden de isterse bugün Rabbimiz canımızı vermeliyiz. Yani mümin olarak vermeliyiz. Eğer vermezsek bizim mümin olduğumuz şüphelidir. Ama şimdi aziz müminler dine hizmet artık kılıçla muharebe meydanlarında canımızı ortaya koymakla olmuyor. Ya nasıl oluyor? Kalemle oluyor. Kitap dağıtmakla oluyor, nasihatlerle, sohbetlerle oluyor, iyi bir nesil yetiştirmekle oluyor.
Bunu yapacağız. Bizim için daha kolay. Bunu nasıl yapacağız? Yaklaşan Kurban Bayramı'nda üzerimize vacip olan kurbanımızı eğer vakfa verirsek İhlas Vakfı'na, ki çok temiz gençler yetişiyor, o yurtları yakından takip edenler çok iyi bilir. Herkes de gidip sorabilir, öğrenebilir, durumları nedir öğrencilerin. Türkiye Cumhuriyetlerden gelen birçok öğrenciler var. Onların her birisi birer mücahit olarak memleketlerine dönecekler ve dinimizi orada yayacaklar, yaymaya vesile olacaklar. Bunlar yetişiyor. Şimdi hem vacip olan kurbanımızı şer'i hükümlere göre kestirir ve o vacip olan vecibemizi eda etmiş oluruz ve hem de bu büyük hizmete katılmış oluruz. Evet aziz müminler, öyle yaparsak inşallah çok büyük mükafatını görürüz. Cenab-ı Hak Azze ve Celle cümlemizi bunda muvaffak eylesin. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha ma'as salavat.